Tekrardan merhabalar. Kingdom Rush Türkçe Gameplay'e hoş geldiniz. Normalde şu an sıra 5. bölümde ama 5. bölümden önce birazcık şu Heroic Challenge ve Iron Challenge'lardan bahsedelim. Heroic Challenge gördüğünüz gibi hani daha zorlaştırılmış hali aynı bölümün. İşte dalga sayısı 6'ya iniyor. Sadece bir canınız oluyor bölümde. Bu yüzden hani bir düşman girdiğinde direkt oyun bitiyor yani hata yapma lüksünüz yok. İşte kahraman açılmasına rağmen no heroes diye yani challenge kuralı olarak kahramanı kullanmamıza izin vermiyor ve upgrade'lerin sadece level 1'e kadar kullanılabileceğini söylüyor. Bu ne demek? Yani sadece şu ilk sıra kullanılabilir. Şu üst sıralara puan verseniz bile challenge kuralları gereği bu özellikler işlemeyecek. Bu yüzden bu challenge'ları yaparken hani bunları resetleyip birinci sıraya vermek tamamen mantıklı. Az önce çünkü şu tarafta hiçbir şey yoktu. Yani oradaki puanları alıp bu tarafa aktarmam daha bizim için yararlı olur. Iron Challenge'larsa yine aynı bir can. İşte yine upgrade'ler level 1. Hero'lara izin vermiyor. O bölümün hangi bölümün challenge'ı ise ona göre değişiyor şunlar. Ve ekstradan Iron Challenge'larda bazı kule tiplerini kullanmanıza izin vermiyor. Yani mesela bu bölümde okçu ve büyücü kullanımı yasak. Bu şekilde bu challenge'ları yapınca ne oluyor? Tabii ki de hani aynı zamanda daha zor bir bölümü bitirmiş oluyorsunuz ve bir tane yıldız kazanıyorsunuz. Böylelikle ileriki bölümlere geçmeden daha fazla yıldız toplayıp hani ileriki bölümlere daha gelişmiş bir şekilde geçebiliriz. Bugün birinci bölümün Heroic Challenge'ını oynayacağız. 20 Goblin.
Hail to the king, baby!
Ya başlangıç parası gördüğünüz gibi daha farklı. Mesela bu sefer çok az. İlk bölümde direkt iki tane topçu kulesiyle başlayabilmiştik oyuna.
To battle!
Bu sefer bu şekilde oldu. Şunu takviyeyle alacağız. Hani salma lüksümüz yok çünkü girerse oyun biter.
Freedom! Charge! Reinforce! Rah!
Bu şekilde devam ediyoruz. Yine kule dizilme olarak yani birinci bölümün normal hali gibi gidebilirim. İki topçuyla burayı. Ya da büyücü de geçebilirim buraya. Duruma göre.
For honor and glory! Freedom! Reinforce!
Toplandıkları an özel gücümüzü kullanacağız.
Fully loaded for the king!
Şu şekilde. Savunmamızı bir düzene oturttuk. Sonra yine işte şuraya büyücü, kışladır, okçudur öyle devam ederiz.
To battle! Freedom!
Erken başlatmamda hiçbir sıkıntı yok çünkü zaten goblinler iki tane bombaya direkt ölüyorlar. Bizim için önemli olan orklar.
Reinforce!
My magic. To battle! Freedom!
Yine orklar geldiği zaman onların üzerine kullanacağım özel gücümü. Biraz toplanmalarını bekleyeceğim tabii ki de iki tanesini atmayacağım.
Reinforce! Have at thee! To battle! For honor and glory! For the king! Freedom!
Bu bölüm artık kazandık sayılır.
Reinforce!
Bu şekilde bir bölümü daha hiç kaybetmeden kazanmış olduk. Yani hiç can kaybetmeden. Gördüğünüz gibi 4 olan yıldız 5 oldu. Örneğin bir sonraki bölümün Heroic Challenge Upgrades Level 2. Yani burada bu sefer bunlar da geçerli olacak. Bölüme göre sürekli resetleyip resetleyip tekrardan bölüme uygun bir şekilde puanları verebiliriz. Bu bölüm bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşürüz.